Bir nohut tanesi dahi zor sığar ağzımdan içeriye. Yalandan kim ölmüş? Fırın kapağı gibidir aslında.
Aa, estağfurullah Bülent Hanım.
Ondan sonra bir güzel gittik, hiçbir şey olmamış gibi Japon e, restoranına aman bir Japon yedim. Aman bir yedim, bir yedim. Ee, çok lezzetliydi. Ondan sonra da e, yattım. Ertesi günü e, diğer arkadaşlarımıza katılmak üzere uçağa bindik.
İster zengin olun, ister fakir, şu dünyada herkesin gerçekten hafiften bir gerginlik yaşadığı pasaport kontrolünde sıra.
Excuse me, can you show your passport?
Evet. Yes. Hindistan. Turkish.
Turkish.
Yes.
Oh, yeah.
Dört gün kalacağız. One, two, three, four.
Okay, let me see, let me see.
Yes.
Be cool. Okay.
Thank you very much.
Uh, enjoy the trip.
Yeah, thank you.
Your name?
Sorry? Burcu. B U R C U.
Safiye Soyman ve Burcu Esmersoy pasaport kontrolünden kazasız belasız sağ salim geçiyorlar. Sıra geliyor Banu Alkan'a.
Sorry?
Banu Alkan.
Banu Alkan.
Ne oldu memur bey? Afrodit'i Banu Alkan'a benzetemediniz galiba. Ya da Banu Alkan'ı Afrodit'e.
Is that you?
Yes. What?
Seriously, is that you?
Yes, my, my picture.
It's your original passport?
Yes, orijinal.
Banu Hanım, ee, hani siz bin dokuz yüz altmış birliydiniz ama pasaportunuzda doğum tarihiniz bin dokuz yüz elli sekiz yazıyor.
Ben bir Nisan bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. Herkes bilir.
Ay yok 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 canım, size inanıyoruz. Kesin pasaportta bir yanlışlık var.
I'm going to Hindistan. I'm going to this, this passport.
But the picture doesn't matter.
Oh, uh, please.
Banu Alkan Nepal polisine karşı tüm cazibesini kullanarak olayı tatlıya bağlamaya çalışıyor ama sanki bu sorun o kadar basit çözülecek gibi değil.
Nepal'e indik. Ah, hayatımda bir Hawaii'de böyle bir şey başıma gelmişti. Bu kadar dünyayı değil gezerim. Bir de Nepal'de. Yakışıklı da böyle bir polis. Öyle yaptı. Sen dedi dur, ver dedi. Ne, what is this dedi. Ben, ben mi dedim? Ben mi dedim? Baktım o ben miyim bile fayda etmedi. E, yes dedim. Bu siz misiniz diyor. Yes.
Yes, ben Banu Alkan. No, no, no. You, you picture no. Bu resim siz değilsiniz. Hayır. Aa, nasıl diyorum? Hayır. Bilmem ne başladı bağırmaya çağırmaya. Şimdi bağırınca bana ben tabii sinirlendim. Niye bağırıyorsun yani?
Uh, can you open your glass?
Yes.
Okay, let's see. Fully, fully, not upsides.
Ya, oh, sorry. I am.
No, ma'am.
Oh, sorry.
No, no, no.
What's the problem in take off the glass?
Why? What, what, what is the problem?
Just listen.
Ne o ya, bir sıkıntı mı var Banu?
Ya Safiyeciğim, kaç tane yer gezdik şu seyahatte.
के भन्छ
Şurada takıldık, sen değilsin diyor.
Evet. No, no.
Tamam, şimdi dil problemi çözüldü. Safiye Hanım mükemmel İngilizcesiyle olaya müdahale etmek için geldi.
Gol bir, dakika bir. Tam böyle Nepal'e girdik, girer girmez Banu Alkan'ın pasaport problemi çıktı. I am sorry.
No, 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 no.
No, she, she, no, not,
Bak, Banu Alkan.
This passport is not her.
not,
Hakikaten de fotoğraflarında Banu Alkan'la hiç alakası yok. O bin dokuz yüz seksen yılında falan herhalde, seksen üç yılında falan mı çektirdi, ne yaptı? O film dönemlerinde o şeydi, fotoğraflardı.
no, not original passport.
Because the photo is not...
Aa, bir şey mi var ya?
Ama sorry.
Aa,
Aa, anlamadım ben bunları ya.
ne yapmaya çalışıyorlar seni? No. Şimdi polis polise diyor ki aa o falan filan. Polis diyor ki bir şey anlatmaya çalışıyor. O tabii ki bir heyecanlandı. Bir şey yaptı. Ee, ne oluyor? Bir dakika anlatın bana diyor. Bir şeyler söyleyin. Hani çok İngilizce İngilizce biliyor ya. İngilizce İngilizce bildiği için, çok güzel konuştuğu için e, Banu Alkan Madi'den. Ondan sonra <laughs> anlatamıyor. Polisin dediklerini de anlamıyor. Ondan sonra ben panikledim. Kızım diyecektim orada artık. Baktım ki can havlinde. Hani o bildiğini o İngilizcelerini anlatsana, İngilizcelerini diyecektim.
Hadi be Safiye Hanım, çözün şu olayı da girelim Nepal'e artık. Bir Everest havası alalım, ciğerlerimiz bayram etsin şöyle.
You, you, you can go, but uh,
I have said her to open her glass. She's also not opening her glass.
Ya ne biçim ama ne biçim davranıyor bunlar Safiyeciğim?
How can you enter to the Nepal?
Aa!
Ya olacak şey mi ya?
Aynen.
How?
Ya olacak şey mi? No, I am Banu Alkan.
No, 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 no.
Yes.
It's not your passport.
Artist, art,
Sorry, sorry.
no, you, you, you
artist Hindistan'dan geliyoruz Nepal.
Okay, then
no, okay.
Biz gezi programı yapıyoruz.
I have one solution for you.
Ne diyorsunuz?
Let's go to the police station and let's discuss.
Kız bir hata mı ettin? Ne oldu?
Why?
Bir şey mi oldu?
No, no, no.
Why? No, sorry.
Aa, şaşırdım. Tuttular, bırakmadılar. Ay ne oluyor dedik. Yine orayı da karıştırdı mı? Karıştı mı? Oh my God, ay my God bilmem ne derken biz gene böyle bir hengame yaşadık. Gene ödümüz birbirimize karıştı. Gene bir korktum. Allah'ım yarabbim, o heyecan hiç bitmiyor kardeşim. Her her yerde bir action çıkıyor. Her yerde bir şey, olay çıkıyor.
No, no.
Otherwise, we, we can't go.
Aa!
Aa, hayret bir şey ya.
Sorry. No.
It's not, then how can we enter for the Nepal?
Anlamıyorlar bunlar. Biz ne yapacağız?
Anlamazlar Safiye Hanım, anlamazlar. Sizin İngilizceniz onlara ağır gelir, çözümleyemezler.
होइन यो हुँदैन।
Aa, Safiye ne yapacağız şimdi?
Anlamıyorlar.
Yes, I want glasses.
Aa.
Okay, let's go to the police
Why?
Aa.
station.
Sorry. Beni götüremezsiniz.
Nereye ya?
Ben Banu Alkan'ım.
Please.
Hayır. Hayır. Bu kadar dünyayı gezdim, ilk defa böyle bir şey.
It's our duty, please.
Ne oluyor ya?
No, no, hayır.
Ne yapıyorsunuz benim arkadaşıma?
Why?
Aa.
I've already respected you.
Sorry. I am Banu Alkan. This picture the same.
No, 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 it's not a problem.
Aa, ne yapıyorsunuz Banu Hanım? Kendinizi fotoğraftaki resminize mi benzetmeye çalışıyorsunuz yoksa? Vallahi bir alemsiniz.
Burcu!
Ay Safiye.
Burcu neler oluyor?
Please.
No, aa, Safiyeciğim.
Burcu! Banu Alkan'a bir şey götürüyorlar.
Aa.
Burcu!
Aa.
It's not your passport, okay?
Aa!
Let's discuss in the police station.
Ya no, my passport.
İnanılır gibi değil. Nepal polisi Banu Alkan'ı kolundan tutarak merkeze götürüyor.
Sorry sorry! Ne oluyor?
Ya Safiye
Please, please, please.
Aa!
We are
dövsene bunları bebeğim.
Ay ya o artist artist.
doing our duty, okay? Okay, please keep silence.
Ay, Burcu!
We are doing our duty, okay?
Okay.
Ay sorry, ne oluyor?
Please.
Aa!
Please don't touch me. Me touch you.
Aa! Aa Burcu!
Don't touch me please. Bir baktım bir koluma girdi polis. İkisi de. Öbürü de böyle sıkıyor ha. Böyle nasıl sıkıyor kolumu. Yürüyorum. Böyle hayatımda ne yaptım ki ben, sen benim koluma öyle girip yürütüyorsun beni ya. O, bırak dedim şu kolumu dedim ama öyle bir yapmışım ki bırak diye. O kuvvetli sıkarken kolumu öyle bir kurtarmışım ki kendi şaşırdı. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.